Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıktan da anlayacağınız gibi bu videoda sizlerle Kıbrıs'ta eğitim ve üniversitelerle ilgili kısa bir bilgilendirme videosu çekmeye karar verdim. Elimden geldiğince yardımcı olacağım sizlere. Öncelikle lütfen videoya başlamadan kanala abone olup beğenirseniz bana çok destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim herkese. Kıbrıs'ta üniversite puanları neden düşük? Bundan bir bahsedelim kısaca. Kıbrıs'taki üniversitelerin geneli vakıf üniversitesi olduğu için, yani devlete ait değil. Tabi devlete ait olan üniversiteler de var. Bunlarla ilgili ayrıyeten bir video çekerim sizlere isterseniz. Genel olarak özel eğitim başlığı altında incelenen okullar olduğu için puanları Türkiye'ye oranla daha düşük. Yani Kıbrıs'ın gelirinin %50'si üniversite öğrencilerinden geliyor diye düşünürsek puanlarının düşük olması da çok normal. Çünkü üniversitelerin tercih edilmesi gerekiyor ki Kıbrıs para kazansın. Puanlarının düşük oluyor olması Türkiye'deki üniversitelerden daha kötü eğitim veriyor ya da işte Türkiye'deki üniversitelerden çok kötü buradaki okul anlamına gelmiyor. Türkiye'ye kıyasladığınızda Kıbrıs'taki üniversitelerin eğitimi daha iyi diyebilir miyiz? Diyebiliriz bence. Çünkü buradaki derslerin tamamı neredeyse İngilizce oluyor. Tabi seçtiğiniz bölüme göre değişkenlik gösterebiliyor. Gözünüzde büyütmeyin. Seçtiğiniz bölümlerin taban puanlarına göre işte örnek veriyorum. X bir bölüm seçtiniz. Yanında zaten yazıyor İngilizce diye. İngilizce seçerseniz arkadaşlar bölümünüze ek olarak bir sene fazladan hazırlık, yabancı dil okumanız gerekiyor. Hazırlık bittikten sonra asıl eğitiminize başlıyorsunuz ve tüm dersler İngilizce oluyor. Hocalarınız bile İngilizce konuşuyor. Türkçe bölümlerde mevcut. İstediğiniz şekilde tercih yapabiliyorsunuz. İngilizce gitmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey. Kıbrıs'ta üniversite okumak pahalı bir tercih mi? Şöyle, Kıbrıs Türkiye'ye göre aslında bir tık pahalı. Bunun sebebi de ada ülkesi olması. Ülkede üretim denen bir şey yok. Yani genelde yurt dışından ithal ediliyor ürünler. Ve bundan dolayı bazı şeyler pahalı. En basit örneği bunun sebzeler, meyveler, gıda ürünleri Türkiye'ye göre biraz daha pahalı. Eğer gerçekten işte sigaranız yoksa veya ne bileyim sürekli dışarı çıkıp kahve içen bir birey değilseniz rahatlıkla geçinebilirsiniz. Yemeklerinizi de okulun yemekhanesinden yiyip veyahut tuttuğunuz evde yaparsanız sizin için bir tık daha karlı olacak. Türkiye'de şu an Mersin'de olarak söylüyorum. Mersin'de bir tavuk tantuni 100 TL. Kıbrıs'ta bunu 200-250 TL'den aşağıya bulamazsınız. Fast food ürünleri bir tık pahalı olabiliyor.
Ama çok pahalı bir tercih olur mu Kıbrıs sizin için? Bence olmaz. Tercih edilebilir. Göz önünde bulundurmanız gereken daha farklı durumlar var arkadaşlar. Mesela gireceğiniz bölüm, nasıl desem size, eczacılık bölümü istiyorsunuz. Tam burslu puanınız okula yetmiyor. %50 şeklinde, %50 burslu şekilde gitmek istiyorsunuz. Şimdi size burada %50 burslu gittiğinizde hem okula para vereceksiniz, hem kendi cep harçlığınız olacak, kişisel ihtiyaçlarınız olacak vesaire. Ailenizin de durumu gerçekten iyi değilse biraz sizi zorlayabilir. Ama eğer ailenizin cebine yük olacaksanız biraz sizin için zor bir tercih olabilir. Ayrıca tercih ettiğiniz okulun bölgesine göre de pahalılık değişkenlik gösterebiliyor. Yani örnek veriyorum, Gazimağusa'da okumak istiyorsanız, Lefkoşa'da okumak istiyorsanız, Girne'de okumak istiyorsanız her biri farklı şekilde fiyatlandırılabilir. Yani bir Nevşehir'de yaşadığınızı düşün, bir de İstanbul gibi bir yerde yaşadığınızı düşünün. Kıbrıs'ta da böyle bölgeler var. Şimdi ucuzluk sıralamasına koyacak olursak, benim kendi gördüğüm şeyleri söylüyorum sizlere. En ucuz Lefke, ardından Gazimağusa, ardından Lefkoşa ve en sonunda Girne geliyor. Yani en pahalı şehir Kıbrıs'ta Girne. Girne'de okuyacaksanız cebinizin biraz maddi durumunuzun iyi olması gerekiyor. Girne'nin en büyük artısı ne? Neden tercih ediliyor? Ben size onu söyleyeyim. Girne'yi tercih edenler genelde eğlencesine düşkün insanlar olur ve Kıbrıs'ın diğer şehirlerine göre Girne çok daha gelişmiş arkadaşlar. Lefkoşa başkent zaten bileceğiniz üzere. Lefkoşa'da okumak isteyen arkadaşlar bütün işlerini kolaylıkla Lefkoşa'da halledebilecek. Fakat işte Lefke'de okuyan, Girne'de okuyan, Gazimağusa'da okuyan size bir Kıbrıs'la ilgili bir işleminiz olduğunda işte ne bileyim müracaat, cart, şu bu, sizi direkt Lefkoşa'ya yönlendirecekler ve ulaşımda sıkıntı yaşayabilirsiniz aracınız yok ise. Gazimağusa'ya gelecek olursak Gazimağusa da çok uygun. Sebebi de bir tık kasabaya benziyor bir yer olması. Daha çok tarihi yerleriyle öne çıkan, kafa dinleyebileceğiniz aile ortamının bulunduğu bir yer. Lefkoşa ve Girne tamamen öğrencilerin ağırlıklı olduğu ve zenginlerin olduğu kesimler diyebiliriz. Lefke'ye gelecek olursak arkadaşlar, Lefke'de Gazimağusa'dan daha da kasaba, yani köy kesimi diyebiliriz. Çok fazla yapabileceğiniz sosyal aktivite olmayan, hatta hiç olmayan bence. Fakat tamamen doğayla iç içe, kafanızı dinleyebileceğiniz dağın başında bir okuldur arkadaşlar. Lefke'yi de tercih etmek isterseniz puanları diğer üniversitelere göre çok çok daha düşük. Çünkü dediğim gibi Lefke bayağı bir uzakta, adanın dışında kalıyor. Şimdi adada üniversite okumanın artıları ve eksilerine gelecek olursak, Bence en büyük artısı farklı bir ülkeye gidiyorsunuz. Tamam, çok yakın bir kesim, belki de yavru vatan ama tamamen farklı bir kültür, farklı insanlar, farklı bir ortam göreceksiniz. En büyük artısı sizler için bu olacaktır. Diğer bir artısı da bence burada üniversite okurken kendinizi geliştirebilirsiniz. Geliştirdikten sonra iş bulma imkanınız fazlasıyla var Kıbrıs'ta. Çünkü Kıbrıs'ın en büyük eksiği işinin ehli ustalar diyebilirim sizlere. Burada kesinlikle işini doğru düzgün yapan insanları bulmak çok zor. En büyük artılarından biri sizlere kendinizi geliştiriyor olabilme imkanı vermesi, kariyer yapma fırsatı, yurt dışına açılma imkanı veriyor. Yeni bir ortam görüyorsunuz, yabancı dilinizi geliştirme imkanınız fazlasıyla var. Vesaire vesaire diye sıralayabiliriz bunları. Eksilerine gelecek olursak, Türkiye'den buraya geldiğinizde en büyük eksisi ulaşım zorluğu çekeceksiniz. Çünkü toplu taşıma diye bir şey yok. Sadece şehirler arasında var. Eğer ki buraya motosikletinizle vesaire gelmeyi düşünüyorsanız motosikletinizi satıp buradan araç da alabilirsiniz. Çünkü burada araçların fiyatları çok uygun. Bir motosiklet parasına araba alabiliyorsunuz. Sizlere şimdi onu da gösteriyorum. Görmüş olduğunuz bu arabayı Jeep tarzı ben motosikletimi satıp 50.000 TL'ye aldım arkadaşlar Kıbrıs'ta. İsterseniz siz de aracınız varsa satıp kendinize bu fiyatlarda böyle bir araba alabilirsiniz. 100.000, 150.000 bandında da araçlar mevcut arkadaşlar, bilginiz olsun. Ulaşım çok zor. Her yere yürüyerek veya taksiyle gitmek zorundasınız. Sadece şehirler arasında otobüs mevcut. En büyük eksisi bu olacaktır sizlere. Bir diğer eksisi ise arkadaşlar e-ticaretin yok denecek kadar az olması. Yani N11, Trendyol hepsi burada. İşte bu tarz sitelerden sipariş verecek olursanız maalesef Kıbrıs'a gelmiyor. Bunu yapan aracı firmalar var ama e-ticaret tamamen burada gelişmedi, bilginiz olsun. Onun dışında yaşayacağınız diğer bir sorun İnternet altyapısının eksikliği. Burada internet fiyatları çok pahalı. Yani 50 megabit internette mesela siz 1000 TL'ye 1500 TL'ye kullanıyorsunuz sınırsız şekilde. Fiber altyapısı henüz olmadığı için internet bayağı bir yavaş gelebilir. Bunun eksisini yaşayabilirsiniz. GSM operatörleri Türkiye'ye göre bir tık daha pahalı. Bunlar eksileri diyebiliriz adanın. Biraz da pahalılığını göz önünde bulundurursak siz de gelmeden önce tercihleriniz eğer Kıbrıs üzerine olacaksa bunları lütfen göz önünde bulundurun. Ama her şeye rağmen bence Kıbrıs'ta okuyacaksanız abi kapatın gözünüzü, alın pılınızı pırtınızı toplayın gelin derim. Ben gerçekten Kıbrıs'ı seven bir insanım. Ve bu ülkenin gelişmesi için sizler gibi, bizler gibi insanların kalıp buraya işte kendini vermesi, mesleğinin eri olması, adayı geliştirmesi gerekiyor. Buranın bir sürü mühendise, bir sürü doktora ihtiyacı var. Gerçekten Bunları göz önünde bulundurursanız sizlere de iyi olacaktır. Son olarak bu soru da çok geliyor. Kıbrıs'taki en iyi üniversite hangisi? Ya bu tamamen size kalmış bir şey. Hani eğitim olarak adı daha çok duyulan adada Yakın Doğu Üniversitesi var. Zaten Suat Günsel vesaire elektrikli araçlar üretti. Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi var. Hani bunları duymuşsunuzdur. Yakın Doğu Üniversitesi çok büyük bir üniversite. Kıbrıs'ın en gelişmiş üniversitelerinden birisi. DoğuAkdenizÜniversitesi aynı şekilde eğitimiyle ön plana çıkmış bir üniversite. Girne Amerikan Üniversitesi'ni çok tavsiye edenleri görmedim. Çok kalabalık bir okul değil. Daha çok böyle size yurt dışında kolejde okuyormuşsunuz gibi bir hava veriyor. Oranda ayrı bir havası mevcut. Bu şekilde bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Okulun girin fotoğraflarına bakın. İşte orada okuyan insanlar varsa onların fikirlerini alın. İsterseniz Kıbrıs'la ilgili yardımlaşma grubu kurabiliriz. WhatsApp veya Telegram üzerinden katılabilirsiniz. Yine sormak istediğiniz bir şeyler olursa Kıbrıs'la ilgili işte muhacirat işlemleri olur. Kıbrıs'a girerken ne lazım ya da Türkiye'den ilk defa Kıbrıs'a gideceksiniz, yanınıza neler getirmeniz gerekiyor vesaire vesaire. Bir sürü sorularınız olabilir. Benim burayla ilgili çekmemi istediğiniz ne kadar video varsa arkadaşlar hepsini yorumlarda belirtin. Tekrardan da kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.